Bakarız ya icabına.
Neyse. Burada da fitleriz.
<laughs> Aynen. Alışkanlık oldu artık bende, ben fitliyorum.
He.
<laughs> Ya LoL'e hiç alışamadım ya. Eskisi gibi değilim. Farm yapamıyorum.
Hadi.
Çok çok kötüyüm ya. Görmen lazım.
Yayın açmadın ki görelim.
Bir aynen yayın açacağım yakında. Biraz en kötü hallerimi görmeyin diye açmadım da.
<laughs> Klip alacağım ben.
Biraz alışayım. <laughs> Biraz alışayım da ondan sonra. Ay vuramadım gözümün önündeki adamı. Öldük galiba.
Burası öldüğünü tuttum.
Bir düşman kaldı.
Ay ay ay. Tamam ölmedim.
Al al. Aha tamam. Senin silah iyiymiş.
Ay gör. Aha. Önüme çıktı adam.
Dakika be. Bizim adam bir şey yaptı da anlamadım ne yaptı. Geri dön istersen.
Ay öldüm. Ölmedim.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Ay yargı da attım burada.
Spike B'de düştü.
Ay öldüm.
Ben de birini öldürdüm.
Tam kafadan.
Ayakta kalan son oyun.
Agam 50 vurmuş. Askerde rahatın nasıldı?
İyiydi ya. Çok bir sıkıntım yoktu açıkçası. Yani genel olarak iyiydi. Bir de az kişiydik. Çok kişi değildik yani böyle 60 kişi falan da herhalde, böyle birlik çok kalabalık değildi.
Ha.
Diğer
Korona var diye mi yapmışlar yoksa?
Yo şey kapasitesi azdı.
Yoksa gelen mi yok?
Yok aynen.
Ha.
Küçük küçük bir yerde benim yaptığım. Şubeydi yani, bildiğin askerlik şubesiydi.
Ha.
Bir düşman.
Oğlum vuramadım, ne kadar kolsuzum ya.
Dolduruyorum.
<laughs> 4 kişi öldürmüşüm ben, hiç haberim yok ha.
<laughs>
Burada şey var istersen ha, Phantom var. Ha, sende de var.
Vandal buldum tamam.
Ha. Şu işaretlediğim yere dikkat et.
Ayakta kalan son oyun.
Aha orada. Ay.
Ay.
Onu da alacaktım ya.
Enti. 2 2 2 2. İki takımda da bilen çok yok.
Alarm botu çıktı.
Aynen. Keyifli o yüzden şu an ben keyif alıyorum.
Yani şimdi 9-10 kilo olanlar oluyordu önceden.
Çekilin yolumdan. Benim kopya iptal.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Hadi be.
Alarm botu kuruluyor.
Helal be.
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuşum.
Aldık aldık.
<laughs> Kollarım.
<laughs>
Kollarım yanıyor.
Dans etmek istiyorlarsa?
İki eldir de 4 vuruyorum ha. Hiç 5 vuramadım bakamı be. <laughs> Nerede bak.
Spike yerleştirildi.
Bir düşman kaldı.
Çöz çöz. Dörde basacaksın.
Ananı tat.
Dörde basacaksın.
Nasıl basıyoruz? Unutmuşum oğlum.
<laughs> Nasıl basıyoruz?
<laughs>
Nasıl basıyoruz?
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Nasıl basıyoruz ya? Silah alsana arkamdaki. O skinle. Ha.
Ortada düşman var.
Zayıflığını göster.
Oğlum unutmuşum ya.
Nasıl basıyoruz?
E'ye falan basıyorum şey sanki CSGO oynuyor.
A'da düşman. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Kabus bitti. Geri sayım başladı.
Çanta yolda.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Nerede lan? Öldük ya.
Öldük öldük. Bu öldüğümüz kısım. <laughs> Allah.
<laughs>
Al işte. Adam nereye bakıyor bizim?
Ay.
Şu zakolar arkalarını
İyi var, ölmedi. Keşke ölseydi, daha çok para kazanıyorduk.
A'da düşman var.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Yargı dağıtıyorum.
Çanta yolda.
Kesin askerlikte Valorant oynadın değil mi?
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Lan ne yapıyor lan?
<laughs>
Dibimdeymiş adam.
Enti enti.
İster 5 tane.
Ben adam yukarıda diyecektim de yukarıda değilmiş.
<laughs> Ne ara dibime geldi ya?
Bence yukarıdaydı, üstüne atladı senin.
Galiba ben fark etmedim herhalde. Direkt arkama atladı herhalde.
Ya böyle şeyler de çok oyun gerilimli oluyor.
Aynen.
Ben de yanlış silah almışım. Neyse.
Gidiyorum.
Tamam.
Güm.
Birini indirdim. Şu jet hep ölüyor ya en başta.
Spike'ı bana atsana. <laughs> Bunu biliyorsun ama bak.
<laughs>
<laughs>
A'da düşman var.
Arkaya dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay tamam orada. Biri.
Burada mı? Ay kör oldum.
Bir düşman kaldı.
Ha, tamam koş koş koş. Ay o baktığın yere koş. Tamam çok gerilme.
Tek tabanca.
Ay. <laughs> Oradan kaçamıyorum.
Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
GG.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın.
Harita değişti bu arada biraz fark etti mi bilmiyorum da.
Tekrar test yapacağız.
Kim yerler ufaltıldı falan. Böyle oraya kapatıldı.
Aa, çok fark etmedim ya bilmiyorum.
Zaten çok bir değişiklik yok da yani bazı yerler ufaltıldı falan böyle.
Hmm. Ana öldüm.
89.
İyi güzel.
Bu takım biraz iyi biraz kötü ne bileyim. İyi ya bize göre.
<laughs> Ne oldu belli değil.
En azından birbirlerine küfretmiyorlar yani. O da önemli bir şey.
<laughs> Bence de.
Spike kuruldu.
Oha oradalarmış.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
Ya ben niye satıyorum?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Sen mi vardın yanımda?
Senle beraber. Evet.
Boya? Tamam.
Senle beraber sıkıyorduk.
<laughs>
Sen gittin adam bana sıktı bir anda.
Vuramadım adamı ya, çok kötü oldum.
Ben de sıkıyordum. İkimiz sıkınca adam kaçıyordu.
Gözcü yerleştiriliyor.
Biri gidince adam bana döndü hemen.
<laughs>
Aa, şuradan gelmiş.
Nerede?
Helal. E atabilirsin oraya.
Ay al bir tane daha vursam.
Dakika. Neyse neyse.
Öldüm.
Enti.
Spike taşıyıcısı.
Spike B'de düştü.
Ay öldüm.
Spike bende.
Kaç. Tam gösterme ona. Kaç.
Çanta yolda.
Ay
Altı mermi. Ay.
öldün çık.
Rengarenk.
Çok konuşuyorlar ya.
Spike yerinde.
Tamam pus oraya.
<laughs> Çok heyecanlı.
Biraz yukarıda dur.
O ayda.
Aa,
Tam dediğin şey oldu.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Spike kuruldu. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Arkama iş. Helal.
Nice.
Saldıranlar kazandı.
Ay.
Fişek gibiyim.